Atmak ister misin? Meleken oldukça iyi. Dağlarda peçeliyle epey çalıştın anlaşılan. Hadi anlat artık şu peçeli mevzunu.
Önce sen başla.
Peçeli Efe. Bundan 8 sene evvel beni vurmuştu. Babası ve abiyle Çanakkale Harbi'nde İngilizlere mühimmat sağlıyorlardı. Çanakkale'de tüyü bitmemiş Mehmetler can verirken onlar düşmana hizmet için çalışıyorlardı. Bunları yakaladım. İçlerinden biri beni vurarak kaçmıştı. Yüzü peçeliydi. Yakalananlar yargılandı. Bursa cezaevinde idam edilmeyi beklerken hapisten kaçtılar. Çerkez Ethem'e katıldıklarını duydum. Sonra Yunanistan'a kaçtılar. Hala oradalar. Onun kadın olduğunu hiç düşünmemiştim.
Ben de. Düğün gecemde dağda eşkıya beni vurmuştu. Peçeli hayatımı kurtarıp beni tedavi etti. Mağarada bizi sıkıştırdığın gece peçesi açıldı. İlk defa yüzünü gördüm ve kadın olduğunu anladım. Kadın olmayı asla kabul etmezdi. Bütün hesabı senleydi. Abilerini öldürdüğünü sanıyordu. Muhtemelen ailesinin ne iş yaptığını bilmiyordu. Bilseydi abilerini önce o vururdu. Çünkü hakiki bir yiğitti.
İşte böyle Nevzat. Şeref eşkıyası nakil esnasında Halim'i arabadan atarak ölümüne sebep oldu. Ve gecenin karanlığından yararlanarak ormanda izini kaybettirdi. Gideceği tek yer çiftlikti. Çünkü senin dağda olduğunu biliyordu.
Aşağılık herif.
Nişanlınla ne kadar gurur duysan azdır Nevzat. Ben yetiştiğimde şeref eşkıyası kalbinde kocaman bir makasla cansız yatıyordu. Ayşe o haine cezasını vermişti.
Ayşe Şerif'i senin öldürdüğünü söylemişti.
Evet. Ona başı belaya girmesin diye yardım ettim. Şimdi beni iyi dinle. Sen hiçbir şey yapmadın. Siz boğuşurken ben yetiştim ve ateş ettim. Onu sen değil, ben öldürdüm. Duydun mu?
Neden beni koruyorsun?
Boş ver şimdi sualleri. Dediğimi yap sen. Benden başka kimseye ifade vermeyeceksin. Anladın mı? Durmayın öyle. Bu pisliği karargaha götürün, sonra da ücra bir yere gömün. Vatan bir hainden kurtuldu. Şimdi bu meseleyi sen de öğrendin.
İyi de tanımadığın birine neden bu denli büyük bir yardım yaptın?
Beyler, muhabbetinizi böldüm ama derhal benimle gelmeniz gerekiyor. Mühim bir vazifemiz var. Buyurun.
Soruşturmadan netice mi var?
Ne yazık ki hayır. Ancak kaçak olan üçüncü şahsın olası bir hain saldırısına karşı bu gece paşanın kaldığı köşkün etrafında sivil bir gözetleme ekibi oluşturacağız. Yarın da ziyaretçilere açılacak tatbikat alanında benzer bir görevle paşamızın yakınlarında olacağız. Bu artık sana zimmetli Nevzat. Ayrıca mermi de tedarik edilecek.
Suikast girişiminin bu şekilde engellenmesi fevkalade yerinde olmuş Sedat. Tebrik ederim.
Sağ olun efendim.
Bu olay basına yansımadan sonlandırıldı. Dost, düşman, herkesin gözü paşamızın üzerinde. Onu zafiyete düşmüş olarak göstermek hainlerin en büyük emeli.
Buna asla muvaffak olamayacaklar. Biz bir değil biniz efendim. Gün geçtikçe de büyüyoruz.
Şimdi ikinci suikastçıyı vuran üçüncü şahıs hala dışarıda geziyor. Bu tekrar harekete geçebileceklerini gösterir.
Evet, farkındayız efendim. Soruşturma farklı bir birim tarafından süratle sürdürülüyor.
Üçüncü şahıs yakalanana kadar hususi tedbir alınmalı. Burası yarın halka açılacak. Ana baba günü olur. Resmi tedbir alınacak. Ancak sen de ekibinle beraber burada ol. Ayrıca paşanın kaldığı evin civarında geceleri nöbet tutun. Tabii kimliğinizi her zaman olduğu gibi gizleyerek.
Emredersiniz efendim.
Ahmet Hoca ve Zelkif Ağa ile isteğiniz üzerine görüştüm. Kendileri Cumhuriyete ve Mustafa Kemal'e karşı yapılacak her vakayı destekleyeceklerini bildirdiler.
Fevkalade.
Kendileriyle ne zaman tanışacaksınız?
Zamanı var sevgili dostum.
Zelkif Ağa, İç Ege'nin en nüfuzlu ağasıdır. Ahmet Hoca ise buraların sözü en çok dinlenen dini lideridir. Kendileri sizin asıl kimliğinizi bilmemekle beraber itimat gösterdiler. Bu manada bir teşekkür ziyareti yapmamız şart, Sayın Fred.
Merak etme Reşat. Nasılsa uzun zaman buradayız. Kendileriyle daha çok teşriki mesaimiz olacak.
Bu Tütüncüzade Memduh Bey oldukça mühim biri galiba Reşat Bey.
Neden söyledin şimdi bunu?
Onunla her görüşmenizi yalnız yapıyorsunuz. Konuştuklarınızı benden bile gizlediğinize göre.
Sen benim sana verdiğim görevleri yerine getirmekle yetin Eftal. Gereksiz şeyleri merak edip burnunu sokanlara ne olduğunu kendin daha iyi biliyorsun.
Buyur Yunus evladım, hayırdır?
Hayırlı işler Mehmet Emin amca. Ben kumaş bakacaktım da.
Ne o? Libastan sıkıldığında kendine sivil kıyafet mi diktireceksin?
Yok, kendime değil.
Kime?
Bir tanıdığa hediye.
Senin kimin kimsen yok da hani? Tamam canım, bendeki de iş. Ahiret sualleri soruyorum. Hatun kişiye mi, er kişiye mi?
Er kişiye değil.
Bunlara bakacaksın o zaman. Buyur.
Onların en güzellerinden çıkar Mehmet Emin amca. Birikmişim var, merak etme.